Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün az önce bir seminerden çıktım. Akansel eğitim için Doğru İlişki Yaşamanın Yolu Kendimizi Tanımak isimli bir seminer vermiştim. Şimdi o seminerden hemen sıcağı sıcağına sizin karşınızdayım. Bu akşamki yayınımızı yapmak üzere. Bugün konumuz ilişkide bizi en çok yıpratan şey nedir? Bir ilişkide arkadaşlar bizi en çok yıpratan şey anlaşılmadığımızı hissetmektir. Çünkü anlaşılmadığımızı hissettiğimiz zaman değersiz hissederiz. Değer görmediğimizi, önemsenmediğimizi, sevilmediğimizi hissetmeye başlarız. Bu duygular da önemsiz hissetmek, sevilmediğimizi hissetmek, değersiz hissetmek de ilişkinin içinde kendimizi güvensiz hissetmemize sebep olur. Şimdi bir ilişkinin içinde kendimizi güvende hissetmez isek o ilişki için çaba sarf edecek enerjiyi de kendimizde bulamayız, değil mi? Yeri geldiğinde fedakarlık yapma isteğimiz azalmaya başlar. Belki kendi içimize çekiliriz ve ilişkide farkında olmadan bağımızı yavaş yavaş koparmaya başlarız. Anlaşılmadığımızı hissetmenin altında neler yatar? Elbette ki sağlıklı iletişim kuramama. Bu bazen iletişimsizlik, bazen iki tarafında kendi kabuğuna çekilmesi, bazen yanlış anlaşılmalar karşısında anlaşılmadığımızı hissettiğimiz ortamlar oluşabilir. Nasıl olsa yanlış anlaşılırım ya da anlatmaya başlasam ne olacak, yine beni suçlayacak duygusuyla konuşmayı engellediğimiz zaman, kendimizi ifade etmekten vazgeçtiğimiz zaman da aslında yanlış anlaşılmaların dozunu farkında olmadan artırmış oluruz. Ve zamanla aramızdaki kırgınlıklar büyümeye başlar. Çünkü şey gibi olur, hani tavşan dağa küsmüş dağın haberi olmamış gibi. Aramızdaki güven duygusu azalır. Güven duygusu azalınca aramızdaki bağ azalmaya başlar, birbirimize kendimizi anlatma isteğimiz azalmaya başlar. Beklentilerimizi dile getiremediğimiz zaman hayal kırıklıkları yaşamaya başlarız. Ve anlaşılmadığımızı hissettiğimiz her an kendimizi ilişkinin içinde yalnız hissetmeye başlarız. Beni hiçbir şekilde anlamıyor, anlamaya niyeti yok, anlamaya gönlü yok duygusuyla kendi içimize kapanırız. İlişkinin içinde günden güne mutsuz olmaya başlarız. Bunu çözmenin yolu arkadaşlar sağlıklı iletişim kurmak. Anlaşılmadığımızı hissediyorsak kendimizi anlatma görevini iyi üstlenmemiz gerekiyor. Burada ilk etapta geri çekilmeyeceğiz arkadaşlar. Yani susmayı seçmeyeceğiz. Tartışma yaşanmasından korkarak hareket etmeyeceğiz. Şimdi ben bunu konuşursam, konuyu açarsam tekrar huzurumuz kaçar değil. Huzurumuz kaçmaz. Doğru ifade edebilirsek kendimizi huzurumuz kaçmaz. Duygularımızı bastırmayacağız. Yani duygularımızı şimdi ben böyle söylersem Kızacak yine, yine olay çıkacak demektense sen dili yerine ben dilini kullanacağız arkadaşlar. Senin yüzünden böyle oldu, bak yine aynısını yaptın demek yerine sen böyle yaptığın zaman ben kötü hissettim, ben önemsiz hissediyorum, ben beni sevmediğini düşünüyorum, benden ayrılmak istediğini düşünüyorum, benden çok rahatsız olduğunu düşünüyorum, beni kabul etmediğini düşünüyorum. Lütfen bu konuyu gel birlikte konuşalım tekrar. Hadi bu tartışmayı çözelim. Aramızda bir soğukluk olduğunu düşünüyorum. Bakın tartışmadan ya da olayları çözümlemekten çekinmeyin arkadaşlar. Seninle aramızda bir sessizlik var, bir iletişimsizlik var, bir soğukluk olduğunu hissediyorum. Acaba bana mı öyle geliyor? Gel seninle bu konuyu konuşalım. Çünkü aynı evde yaşıyoruz ya da ilişki yaşıyoruz. Bu ilişki artık beni üzmeye başladı, yormaya başladı. Seni de tahmin ediyorum ki üzüyor. Hadi gel birlikte bunu bir çözümleyelim. Acaba ben mi yanlış anlıyorum? Benden kaynaklı bir şey olmuş olabilir mi? Farkında olmadan seni kırmış olabilir miyim? Öyle bir şey varsa lütfen bana anlat. Sana çok kızıyorum, sen hep böyle davranıyorsun zaten. Senin yüzünden bu hale geldi ilişki diyerek değil. Ya aramızda bir soğukluk hissediyorum. Aramızda bir gerginlik var. Bunu nasıl çözebiliriz? Hadi hep birlikte masaya yatıralım. Bunu çözmek için çaba sarf edelim. Çünkü ben kendimi iyi hissetmiyorum. Sen benimle konuşmadığında ya da aramızda bu tarz tartışmalar yaşadığımız zaman bazen anlaşılmadığımı hissediyorum. Acaba sana kendimi doğru ifade edememiş olabilir miyim? Acaba beni gerçekten doğru anlamış olabilir misin? Gel bunu bir konuşalım. Tekrar sana anlatmamı ister misin? Duygularınız alevliyken arkadaşlar, duygular yüksekken, çok kızgınken, çok kırgınken, çok üzüntülüyken konuşmayın hiçbir şeyi. Üzerinden bir 24 saat geçsin. 24 saat geçtikten sonra geçin karşısına partnerinizin. Hadi gel dün yaşadığımız tartışmayı tekrar konuşalım. Ya da tartışma anında bir tartışma yaşıyorsanız, şimdi bazı partnerlerde o var. Hayır, şu an çözeceğiz bu olayı. Hayır, gitmiyorsun, kaçmayacaksın bir yere. Gel şu an konuşacağız. Bakın böyle bir cümle varsa karşınızda, böyle bir partner varsa lütfen onun karşısında şunu söyleyin. Sevgili eşim, sevgili karıcığım, sevgili kocacığım. İşte Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet, her neyse. Şu an seninle bu konuyu tartışabiliriz, şu an bu konuyu konuşabiliriz ama o kadar yoğun ki duygularım, o kadar öfkeliyim ki ya da o kadar üzgünüm ki seni kırabilmekten korkuyorum, seni kırmak istemiyorum. Çünkü sen de şu an çok yükseksin, sen de çok gerginsin, sen de isteyerek ya da istemeyerek beni kırabilirsin. Ben ne beni kırmanı istiyorum ne de seni kırmak istiyorum. Ben bu olayı çözmek istiyorum, tartışmayı büyütmek değil amacım. Bu konuyu seninle konuşmayacağız demiyorum, sadece şu an konuşmayalım. Yarın konuşalım. Biraz sakinleyelim. Sen de sakinleş, ben de sakinleşeyim, konuşalım. İstersen sen de şöyle bir evin etrafında çık, bir dolaş, tur at. Ben de bir çıkayım arabadan her neredeyseniz. Bir açık hava alalım, bir ayrılalım, bir saat sonra tekrar buluşalım gerekirse. Hani mümkünse 24 saat sonra, bu kadar yüksekseniz 24 saat sonra konuşmanız daha sağlıklı olur ama Arayı açın, mesafeyi açın, kendinizi bir soğutun. Ancak bu dışarıda tek başınıza dolaştığınız anda kendi içinizde sürekli kurmayın kafanızda. Aa, bana bunu söyledi, bana bunu yaptı, nasıl yapar, nasıl eder, o kim ki, şu ki. Değil. Kendinizi yükselte yükselte değil. Bu sorunu nasıl çözeriz? Kendimi nasıl daha doğru ifade edebilirim? Ancak karşı taraf konuşurken de onu anlamaya odaklı dinleyelim. Yani biri bir şey, karşınızdaki kişi bir şey anlatıyor. Ne onun canını acıtmış? Ne onu çok onu en çok sinirlendiren şey ne? Onu en çok üzen şey ne? Benim yaptığım hangi davranış, söylediğim hangi söz ya da yapmadığım hangi söz ya da yapmadığım hangi davranış karşımdakinde bu kadar travmatik bir olay yarattı? Şimdi karşımızdaki kişinin eksiğini, ihtiyacını anlarsak ona göre diyebiliriz. Ha, ben bu şekilde söylediğimde sen bunu hissetmiş olabilirsin. Evet, bu cümlem ya da bu davranışım sana bunu hissettirmiş olabilir. Burada karşımızdaki kişiye sen haklısın demek çok zor bir şey değil arkadaşlar. Biz hep tartışmalarda hep haklı olduğumuzu savunmaya çalışıyoruz. Hep bir kendimizi haklılığını ispatlama çabasındayız. Ama bu çözümcül değil. Haklıyız ya da değiliz, sorun değil. Ama karşımızdaki partnerimizde bir haklılık payı varsa bunu söylemekten çekinmeyin. Şimdi gerginken istiyoruz ki biz haklı olalım, onu böyle yerden yere vuralım. Hayır, değil. Ya evet, burada haklısın. Evet, burada seni üzdüm. Burada seni kırdım. Ama şimdi haklı olan kişiyseniz eğer burada da şunu yapmayacaksınız. Evet işte bak ben biliyorum, işte sen bile söyledin. Bak gördün mü sen de bunu söyledin. Bakın bu üslup değil. Karşınızdaki kişinin sizi anlamaya çalıştığını, sizinle iletişimini düzeltmek için çaba sarf ettiğini fark edin. Siz de alttan alın. Amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Şunu unutmayacağız arkadaşlar. Kendini sağlıklı bir şekilde ifade etmeye, anlatmaya ve karşısındaki kişiyi sağlıklı bir şekilde anlamaya hevesli iki kişi her daim çözümcüldür. Her daim yaşadıkları sorunu çözmeye odaklı kişilerdir ve bu kişiler yaşadıkları her sorunu toparlayabilip ilişkiyi çok daha sağlam zemine oturtarak uzun süreli ilişki yaşayabilirler. Evet, bugün biraz kısa video olsun. Şimdilik benden bu kadar. Paylaşımlarımın beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve birbirinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.